Herkese merhaba, hoş geldiniz. ENS Yayınları'nın Tyt Matematik Soru Bankası'nda bulunan polinomlarla ilgili sizler için sorular çözeceğiz. Şimdi herkese iyi çalışmalar diliyorum. Ayt uzunlukları 4 santim, 3 santim ve 3 santim olan bir kutunun daha büyüğünü üretmek için her bir ayt uzunluğu x santim uzatılıyor. Elde edilen kutunun hacmini veren polinom px olduğuna göre px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bu ayt uzunlukları verilen bir dikdörtgen prizma şeklinde olduğuna göre şöyle arkadaşlar olduğuna göre o zaman bunun hacmini veren formül taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı taban kenarın çarpımıdır. O halde px polinomu yazalım buraya. Px polinomu tabanlardaki iki kenarın ve çarpımlarla yükseklik çarpımıdır. Yükseklikle çarpımıdır. Tabanlar 4 artı x. Diğer tabanımız 3 artı x. Yükseklik de 3 artı x arkadaşlar. Bizden px polinomu katsayılar toplamı istiyor. Arkadaşlar katsayı deyince aklımıza ne geliyordu? 1. 1'i getirin px polinomunda yerine yazdığım zaman aslında bizden p1'i istiyormuş. Denklemde x yerine 1 yazdığım zaman buradan p1'i elde etmiş olurum. X yerine 1 yazdığım zaman 1 artı 4'ten 5. Şurada 1 yazdığım zaman 1 artı 3 4. Yine burada da 4 gelir arkadaşlar. Çarptığım zaman P1 ne gelecektir? 4 kere 4 16. 5 ile çarptığım zaman 80 gelecektir. Şıklara baktığım zaman doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Evet arkadaşlar 10. soruya bakalım. Yani yandaki soruya. Px polinomu x kare eksi 8x. Yandaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Px polinomunun x kare eksi 2x eksi 8 ile bölümünden kalan 3x artı 1'dir. Buna göre px artı 1 polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş bize. Değerli arkadaşlar bölme denklemine dönüştürürsek şu ifademizi, yani px eşittir x kare eksi 2x eksi 8 bölme, burada bölüm verilmediği için arkadaşlar px diyorum. Artı kalan ne verilmiş? 3x artı 1. Bunu da 3x artı 1 de buraya yazalım. Bizden x artı 3 ile bölümden kalanı soruyor. Şimdi arkadaşlar burada x artı 3'ü ben sıfıra eşitlersem x burada ne gelecektir? Eksi 3. X'e eksi 3 buldum arkadaşlar. Getirin px polinomu yerine yazdığım zaman bizden aslında x yerine eksi 3 yazdığım zaman eksi 3 artı 1 gelecektir. Buradan da p eksi 2 oldu. Aslında bizden p eksi 2 istiyor arkadaşlar. Getirdiğim zaman şu denklemde x yerine eksi 2 yazdığım zaman kalanı bulmuş olurum. Buradan p eksi 2 eşittir. Eksi 2'nin karesi 4. Yazalım buraya. Buradan da eksi 2'yi eksi 2'ye çarparsam artı 4. Eksi 8 buradan geldi. Çarpı bx artı x yerine eksi 2 yazdım. Eksi 6. 1 ile topladım. Eksi 5 geldi arkadaşlar. Şuraya eksi 5 yazalım. Şuranın toplamı 0. 0 bx'e çarptım yine 0 geldi arkadaşlar. Demek ki p eksi 2'miz nedir?
eksi 5'e eşittir. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır arkadaşlar. Eksi 6x artı 4 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi sormuş. Şimdi arkadaşlar burada x kare eksi 6x artı 4 eşittir 0 ifadesi çarpanlarına ayrılamadığından dolayı burada delta'dan yardım alacağız. Deltamız neydi? B kare eksi 4ac idi. B'miz nedir? Eksi 6. Eksi 6'nın karesi buradan 36 gelecek. Eksi 4 çarpı A'mız 1. C'miz de 4'tür. Burada ne gelecektir arkadaşlar deltamız? 4 kere 4 16. 36 eksi 16'dan deltamız 20 gelecektir. Delta 20 oldu arkadaşlar. 20 delta 20'den delta sıfırdan büyük olduğundan dolayı demek ki iki kökümüz vardır. Bir kökümüz neydi? İki kökümüz formülü neydi? X1 2 eksi b artı eksi kök delta bölü 2a ile bulunuyordu. Buradan eksi b'miz neydi? Eksi 6 artı eksi kök delta. Deltamız 20 idi. Bölü 2 çarpı a'mız da 1. Buradan arkadaşlar 6 geldi. Artı eksi kök içerisinde kök 20 4 çarpı 5'tir. O da 2 kök 5 olarak dışarı çıkar. Bölü 2 çarpı 1'den 2 geldi. Son olarak buradan arkadaşlar 2 parantez alsam şu yukarıyı. Ne kaldı buradan? 3 artı eksi kök 5 bölü 2 oldu. İkiler de sadeleştiğine göre köklerimiz arkadaşlar 3 artı 3 artı kök 5'tir ve 3 eksi kök 5'tir. Şıklara baktığımız zaman doğru seçeneğimiz B seçeneğidir arkadaşlar. 8. soruyla devam edelim. X kare artı m eksi 3 çarpı x artı 16 eşittir 0 denkleminin çakışık iki kök vardır. Buna göre m'nin alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar çakışık iki kök, çakışık kelimesini gördüğün zaman her zaman delta'nın sıfıra eşit olduğunu bileceğiz. Deltamız neydi yine? B kare eksi 4 çarpı AC eşittir buradan sıfıra. B'miz nedir? Şurası A, şurası B, şurası C'dir. B'miz m eksi 3. Yani m eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı A'mız 1. C'miz de 16 eşittir 0. Buradan m eksi 3'ün karesi eksi çarptım arkadaşlar 64 geldi. 4 kere 1 4, 4 kere 16 64. 64 de 8'in karesi eşittir 0. Buradan 2 kare farkından 2 kare farkı geliyor. Yani m eksi 3 eksi 8 çarpı m eksi 3 artı 8 eşittir 0. Buradan m eksi 3 eksi 3 eksi 8 eksi 11 yani m eksi 11 çarpı buradan da m eksi 5 geldi eşittir 0. M eksi 11 arkadaşlar 0'a eşitlediğimiz zaman m 11 gelecektir. M eksi 5'i de 0'a eşitlediğimiz zaman yine m burada ne gelecektir? 5 gelecektir. Alabileceği değerlerin bir hangisidir? Şıklarda 5 olmadığına göre arkadaşlar 11'dir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Bir çokgenin kenar sayısı ile i sayısının kuvveti arasında aşağıdaki gibi bir bağıntı vardır. Şimdi arkadaşlar 3 kenarlı olduğu için i'nin küpünü almış. İ'nin küpü zaten eksi i'ye eşit olduğunu biliyoruz. 4 kenarlıdır arkadaşlar. Şu ifademiz 4 kenarlı. İ üzeri 4 de 1'e eşit. 4'ü 4'e böldüğüm zaman kalan 0'da. İ üzeri 0 da 1'e eşit. Yine bu ifademiz 5 kenarlı. İ üzeri 5'imiz de 5'i de 4'e böldüğüm zaman kalan 1'de. İ üzeri 1 de i'ye eşit olduğunu biliyoruz. Buna göre bir çokgen verilmiş arkadaşlar. Bağıntısını sağlayan n değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi bu ifademiz n kenarlı bir çokgenmiş. Dolayısıyla bu i üzeri n de eksi i'ye eşitmiş. Burada i'nin kuvvetlerini bir hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi i üzeri 1 nedir? İ'dir. İ kare eksi 1'e eşit. İ üzeri 3 eksi i'ye eşit arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Yani bir sayının i üzeri n gibi bir ifadenin kuvveti n değeri ile 4 ile bölümden kalan bize onun denk olduğunu verirdi. Biz i üzeri 3'ün olmasını istiyorsak demek ki n dediğimiz ifade n eşittir 4k artı 3 ile bulunuyordu arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman A şıkkından başlayalım. 35'i 4'e böldüğüm zaman arkadaşlar 35'e 4 8 kere var. 8 kere 4 32. Kalan 3. Kalan 3'ü verdi burada arkadaşlar. İ üzeri 3'ümüz zaten neye eşit? Eksi i'ye eşit. Dolayısıyla diğer şıklara bakmamıza gerek kalmadı. Bu şıkkı sağlanan, bu ifadesi sağlanan şık A seçeneğidir. Karmaşık sayılarımızla ilgili sorumuzu çözmeye devam edelim. Z bir karmaşık sayı olmak üzere 2z eksi z'nin eşleneği eşittir 2 eksi i olduğuna göre z karmaşık sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar normalde direkt biz şuraya z'miz a artı b olsun. Z'mizin eşleneği de nedir? A eksi b olur. Buradan z'mize a artı b dedik. Yerine hepsini yazdığımız zaman yani 2 çarpı z'miz a artı b idi. Eksi z'mizin eşleneği a eksi b'i parantez içine alalım. Eşittir 2 eksi i eşit. Buradan düzenlediğim zaman 2a artı 2bi eksi a artı bi eşittir 2 eksi i'ye. A'lı ifade kendi arasında B'li i olan ifade kendi arasında topladığımız zaman 2a, A çıkardığımız zaman A kaldı. 2b'yi burada, 1b'yi de burada, 3b'i oldu. Ne eşit? 2 eksi i'ye. Arkadaşlar burada da bir karmaşık sayımız var. Burada da bir karmaşık sayımız var. Karmaşık sayıların eşitliğinden dolayı reel sayılar kendi arasında, imajiner olan kendi arasında. Reel sayılarımız yani şunlar. A'mız ne eşit buradan? 2'ye eşit. İmajiner kısım yani i'li olan kısımlar da 3b de eksi 1'e eşit. 3b eşittir eksi 1'den. B'miz de burada ne geldi? Eksi 1 bölü 3 geldi. Dolayısıyla bize Z'miz neydi arkadaşlar? A artı B idi. A'mız 2 bulduk. B'mizi de eksi 1 bölü 3 bulduk. Yerine yazdığım zaman eksi 1 bölü 3 çarpı i. Şıklara baktığım zaman arkadaşlar A seçeneğinde böyle bir şey yok.
B seçeneğinde 2 eksi 1 bölü 3 i. Yani doğru şıkkımız B seçeneğidir.